Başlayabilirsiniz konuşmaya.
Amirciğim söyledin ki bana bir anne kavurması yapalım mı? Reels demiştin ama şimdi iş videoya döndü. Yapalım bakalım. Dana koldan hazırlatmış olduğum kavurmalık etim burada. Biliyorsun kavurmada çok fazla içerisine malzeme girmediği için etin kendi yağıyla pişmesi veriyor lezzeti. Esas lezzeti o veriyor. Ben de içli köfte bölümünde de söylemiştim. Devamlı dolabımda kuyruk yağı bulunur. Kuyruk yağımı küçük parçalar halinde keserek bu kavurmanın yağ kısmını hazırlıyor olacağım. Biliyorsunuz kuzudan da yapılır kavurma. Emir'in sürpriz kararıyla. Yo, bir anket yaptın değil mi? Ankette istendi anne kavurması.
Evet. Aynen öyle.
Öyle, ben de teşekkür ediyorum. Küçük küçük doğruyorum. Onlar eriyecek zaten, yağını verecek. Başka bir yağ katmıyorum ben. Ben annemin tariflerinin üzerinden yapıyorum. Yani ondan gördüklerimi yapıyorum. Mesela tartışmalı bir konudur. Kavurmaya soğan konur mu diye. Annem bütün atardı. Daha sonra da alırdı o soğanı. Etimize göre oranlarsak 1/4 oranında küçük doğramış olduğum kuyruk yağını gördüğün üzere bakır tenceremin içerisine alıyorum. Ve erimeye bırakıyorum. Kısık ateşe alıp üzerine kuru soğanımı rendeleyeceğim. Direkt tenceremin içine pratik olsun diye. Bu sırada hiç tuz koymuyorum. Senin de bildiğin gibi bu soğan hiç fark edilmiyor bile. Azıcık incecik rendeliyorum. Emirciğim bu sefer şey yapıyor, bana çektiriyor. Geçen sene bilinen adıyla biz fellah köftesi, bizim yüksük köftemizi köyde çekmişti. Ama geçen sene genelde pandemi ama özelde de ben bir kanser teşhisiyle boyun bölgemden 2 tane üst üste önemli ameliyat geçirmiştim. Ve Emir o çekimleri yaparken de henüz tedavi süreçleri devam ediyordu. Ama tabii hani bu vesileyle şunu söylemek isterim. Hem ailemin çok desteğini aldım, hem de hakikaten hiç ensemi karartmadım. Herhangi bir hastalık gibi kabul ettik ve şimdi çok şükür bakın yine solo bir yemek çekiminde sizinle, evet, solo bir performansla sizlerle buluştum. Güzel geldi bu, moral oldu bana bu çekim işi. Kuyruk yağımız eriyor bir yandan ama onu böyle hani kuyruk yağı çok kavrulursa kıkırdaklarına ayrılır ya, o duruma getirmeden ben şimdi etimi vereceğim ama eti vermeden önce de ocağın altını harlayacağım. Evet, tekrar ısıyı artırdım.
Karıştırıyorum. Daha sonra kapağını kapatacağım ki suyunu versin. Kendi suyunda ve kendi yağında yumuşamaya bırakacağız. Zaman zaman da gidip gelip karıştıracağım. Yani biraz da gözde büyütülür değil mi kavurma yapma işi? Sesinden de anlaşılacağı üzere suyunu da vermeye başladı. Suyunun yok olmasını, yağla özleşmesini sağlayacağız. Ve altını kısıyorum tabii. Tencerenin içine bakarsan göreceksin renk değişti. Kavrulma aşamasına geçmek üzereyiz. Henüz şimdi suyu var fakat yağına kalmak üzere yoluna devam ediyor. Oh, yumuşacık. Abav. Son aşamaya geldik. Yaklaşık bir saattir bakır tencerenin içerisinde pişiyor. İstersen yaklaş tencereye. Az önce tattık, yumuşacık bir et haline gelmiş. Şimdi tuzunu ve karabiberini vereceğim. Tabi bu arada altını da biraz harlayacağız. Tuzluyoruz. Karabiberini de sepiyoruz. Kapağını kapatacağım. Buharıyla da tekrar bir dinlenecek. Pilavımız da hazır. Servis edeceğiz. Afiyet olsun. Bu iş tamam oldu. Şahane görünüyor ama izin verirsen bir lezzetine ve yumuşaklığına tekrar bakacağım. Şahane.
Oh.
Şimdi bu arada güzel bir beyaz pilav da yaptım. Bir de soğan lazım değil mi buna? Evet, soğanımızı da koyduk. Bütün yapacak dostlara da afiyet olsun diyorum. İşte bu kadar kolay bir şey, hiç gözde büyütmeye gerek yok. Bir saatte hazır. Tam bir saatte pilavıyla birlikte hazır oldu.
Oh. Sana değil bu. Sana değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an dünyanın en şanslı insanlarından biri olarak annemin elinden taptaze bir kavurmayı mis gibi yiyeceğim şimdi. Yanında ayran, ortam güzel, hava güzel. Vallahi her şey güzel. Anne ne yaptın sen anne? Anne ne yaptın anne?
Şimdi diyeceksiniz ki ulan ne terbiyesiz adamsın, annesine yaptırdığı yemeği tek başına yiyor. Burası köy olduğu için her şey imece usulü. Annem yaparken ben videoya çektim. Ben yerken de şu an annem videoya çekiyor. Burası köy öyle, yok prodüksiyon hizmetleri. Burada böyle biz bize. Eline sağlık anne. İnanılmaz güzel olmuş. Annemin zaten kavurması meşhurdur. Gördüğünüz arkadaşlar aşırı kolay. Kavurma deyince böyle hani pilav yanı kavurma sıcak yenme var. Bir de böyle dolabımızdan çıkarttığımız kahvaltıda falan tükettiğimiz de kavurma var. İkisi zaten aynı şey. Bunu kavanoza basıyorsunuz. Ağzını kapatıyorsunuz. Sonra dolapta 2-3 ay 4 ay falan çok rahat gidiyor. Hiçbir şey olmuyor. Bazen annem böyle yaptığında zaten bolca yapar. Ben de götürürüm. Evde açıp açıp yerim. Ve çok bereketli oluyor. Yani şu kadarcığı bile 15 öğününüze falan yetiyor. Çok ciddiyim gerçekten. Çok güzel oluyor. Gördünüz, bensiz bir bölüm daha güzel oldu. Farkındayım. Daha düzgün bir diksiyon. Keşke tüm bölümler böyle olsa diyorsunuz. Ama ne yazık ki öyle bir şey olamaz. Burası benim kanalım sonuçta. Teşekkürler. Ben bunu yemeye devam ediyorum.